Ukraynalı gazeteciler Devlet Başkanı Viktor Yanukoviç'i protesto etti. Yanukoviç bir gazetecilik konferansında konuşurken izleyiciler arasındaki bir grup gazeteci ayağa kalkarak pankart açtı. Gösterilere rağmen konuşmasını sürdüren devlet başkanı dilinin sürçmesine engel olamadı.
Закликаю журналістів тримати високу етичну планку, додержуватися принципів об'єктивності та політичної заангажованості.
Gazetecilere yüksek etik standartları korumaları, objektif ve siyasi olarak taraflı olmaları çağrısında bulunuyorum. Gazeteciler ülkede büyük çoğunluğu iktidara yakın isimler tarafından kontrol edilen medyada azalan basın özgürlüğünü ve giderek artan sansürü eleştiriyor.
Ни для кого не секрет, что атмосфера в стране при президенте Викторе Януковиче ухудшилась во много раз.
Medyadaki durumun Başkan Yanukoviç döneminde daha da kötü hale geldiği bir sır değil.
И ухудшилась именно в том смысле, что со стороны власти, со стороны чиновников давление на журналистов, давление на СМИ и откровенно брутальные действия участились.
Otoriteler giderek sertleşip gazetecilere ve medyaya baskıları arttırıyor. Gazeteciler kritik bilgilere ulaşımın zorlaşmasının yanı sıra yapılan saldırıların cezasız kalmasından yakınıyor. Medya gözlemcileri de basın özgürlüğünün Yanukoviç'in 2010'da iktidara gelmesinden bu yana azaldığını vurguluyor. Son olarak da muhalif ses olarak bilinen TV'nin kablolu yayın lisansının iptali gündemde.